Sevgili seyirciler, bugün Anadolu'dan Türkistan'a doğru seyahat ederek Türkistan evliyasının büyüklerinden olan Hakim Süleyman Ata hakkında birkaç kelime söylemek istiyoruz. Asıl adı Süleyman'dır. Yerleştiği yere nispetle Bağırgani de denilmektedir. Yazmış olduğu manzumelerde kendisi Süleyman, Kul Süleyman, Süleyman Bağırgani, Hakim, Hakim Süleyman, Hakim Hace ve Hakim Hace Süleyman isimlerini kullanmıştır. Türkistan'ın piri Hoca Ahmet Yesevi'nin talebe ve müritlerinden olup aynı zamanda onun üçüncü ve Türkler arasında en tanınmış halifesidir. 1186 senesinde vefat etti. Süleyman daha küçük bir çocukken hocaların huzuruna vardı. Kuran-ı Kerim dersleri almaya başladı. Kuran-ı Kerim'i boynuna asmaz, eliyle başının üstünde tutarak hürmetle taşırdı. Allahü Teala'nın kelamı olan Kuran-ı Kerim'e çok hürmet gösteren bu küçücük çocuk okutulduğu mektebe sırtını da dönmezdi. Yüzünü mektebe, arkasını sırtını eve dönmüş olarak eve kadar giderdi. Bir günde Ahmet Yesevi Hazretleri onun bu halini gördü. Çok hoşuna gitti. Hocasının ve annesinin rızası ile Süleyman'ı Kuran-ı Kerim öğretmek için yanına aldı. 15 yaşına gelince Ahmet Yesevi Hazretlerine tam talebe oldu. Bir gün Hızır Aleyhisselam Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin yanına geldi. Ahmet Yesevi Hazretleri aralarında Süleyman'ın da bulunduğu birkaç çocuğu odun getirmeler için gönderdi. Odunları toplayıp dönecekleri sırada yağmur yağmaya başladı. Odunların hepsi ıslandı. Yalnız elbisesiyle odunları örttüğü için Süleyman'ın getirdiği odunlar kuru kaldı. O kuru odunlarla diğerleri de tutuştu. Hızır Aleyhisselam odunların niçin ıslanmadığını sordu. O da elbisesiyle örttüğünü söyledi. Bu cevap Hızır Aleyhisselam'ın çok hoşuna gitti. Süleyman'a bundan sonra adın Hakim olsun dedi. Sonra ona hayır duada bulundu. Hakim Süleyman'ın içi birden nura gark oldu. Hızır Aleyhisselam onun feyzinden diğer insanların da istifade etmesini emir buyurunca hikmetler, manzumeler söylemeye başladı. Ahmet Yesevi Hazretlerinden duyduklarını şiirlerle diğer insanlara aktardı. Kıymetli seyirciler, bir Kurban Bayramı günü Ahmet Yesevi Hazretleri'nin dergahında bütün sevenleri toplandı. Hoca Ahmet Yesevi imam oldu.
Namaza başladılar. Cemaatte Hakim Ata ile Sufi Muhammed Danişment de vardı. Namaz esnasında hocadan bir ses çıktı. Cemaat imamın abdesti bozuldu diyerek namazı terk etti. Hakim Ata hiç çekinmeden namazına devam etti. Sufi Muhammed Danişment de Hakim Ata'ya bakarak devam etti. Hoca selam verince, ben sizin bu yoldaki derecenizi anlamak istedim. O ses benden değil, belime soktuğum ağaç parçasından çıktı. Sizin bu halinizden benim bir tek müridim, bir de yarım müridim olduğu anlaşıldı deyip Hakim Ata'ya yarın seher vakti sana bir deve gelecek, ona bin, nerede durursa orada inersin buyurdu. Ertesi sabah seher vaktinde hakikaten bir deve geldi. Hakim Ata deveye binip yularını salıverdi. Deve bildiği gibi gitti. Harezm taraflarında bir yerde çöktü. Kaldırmak istedi, kalkamadı ve bağırdı. Bundan dolayı oraya Bağırgan, Hakim Ata'ya da Süleyman Bağırgani dediler. Hakim Ata devesinden indi. Orası Buğrahan'ın at sürülerinin otladığı bir yerdi. Buğrahan velileri seven salih bir kimseydi. Bu habere çok memnun oldu. 3 gündür erenlerin mübarek kokularını alıyordum. Demek memleketimizi bir Allah dostu şereflendirmiş deyip durumu öğrenmek için adamlarından birini gönderdi. Buğrahan da hale vakıf olunca Hakim Ata'nın gönlünü almak ve Allahu Teala'nın rızasına yakın olmak için kızını ona verdi. Kızının adı Amber olup çok güzeldi. Çeyiz olarak da birçok deve, koyun ve at verdi. Hakim Ata kabul etti. Buğrahan ve yardımcıları ona mürit, talebe oldular. O da Bağırgan'a yerleşti. Çok meşhur olup o beldeleri yıllarca nuruyla aydınlattı. Eline geçen malı da Allah yolunda harcadı. Burada Amber Ana'dan Muhammed Hoca, Asgar Hoca, Hubbi Hoca adlarında evlatları oldu. Birçok talebe yetiştirdi. Halifeleri arasında Zengi Ata meşhur oldu. 1186 yılında vefat eden Hakim Ata, Harezm'de Bağırgan'a, Akkurgan'a defnedildi. Sevgili seyirciler, hak yolu Resulullah Efendimizin sünnetine tam tabi olarak sade bir şekilde insanlara aktarması, örnek ahlakı, güzel şiirleri ve yüksek halleriyle meşhur olan Hakim Ata, Türkler arasında adeta destanlaştı.
Önceki bir günahına kefaret olarak kabrinin üstünden 40 yıl su akacağı bildirilmişti. Vefat ettikten sonra Bağırgan'ı Amuderya, Ceyhun Nehri bastı. Hakim Ata'nın türbesinin üstünden 40 yıl su aktı. Sonra sular çekildi. Türbenin nerede olduğunu kimse bilmiyordu. Bir gece Hakim Ata, Hoca Celaleddin namında bir kimsenin rüyasında göründü. Beni arayıp bul, üstüme türbe yapıp imar et dedi. Bu manevi işaret üzerine Hoca Celaleddin yanına birçok mal alıp bir kervanla Türkistan tarafına yola çıktı. Daha sonra Bağırgan'a döndü. Bu esnada şiddetli bir fırtına çıkıp kervandaki bütün malları dağıttı. Güneş doğup ortalık aydınlanınca Celal Hoca bir dağın tepesine çıkıp etrafına bakındı. Karşı dağın tepesinde bir kadın gördü. Yanına varıp Hakim Ata'nın türbesini sordu. Kadın bilmediğini söyleyip onu ihtiyar bir kadının yanına götürdü. İhtiyar kadın, oralar su altında kaldı. Türbe kayboldu. Şimdi sular çekildi. Bize yakın bir yerde bir süs ağacı peyda oldu. Mezarı bulup bir nişan koydu. Gidip mallarını aldı. Harizm'den ustalar getirip orada bir türbe ve imaret yaptı. Kendisi de oraya yerleşerek taliplere ilim öğretip hak aşıklarına feyizler saçtı. Hakim Süleyman Ata'nın Orta Asya'da halen hararetle okunmakta olan Bağırgan kitabı, Ahir Zaman kitabı ve Meryem kitabı gibi eserleri mevcuttur. O ayrıca Kul Süleyman, Hakim Süleyman, Hakim Hoca Süleyman ve Hakim Ata gibi çeşitli mahlaslarla hece vezninde hikmetler, şiirler söylemiştir. Bu şiirlerinde Peygamber Efendimizin miracı ve vefatı, cennet ile cehennemin münazarası, cennette akan dört nehirden ancak tövbe edenlerin içebileceği, tövbesizlere onun yerine zakkum zehri verileceği, kıyametin ahvali, hak korkusu, Musa Aleyhisselam'ın Hızır Aleyhisselam'la arkadaş olması, dervişliğin ve dervişlerin faziletleri ve dünyanın faniliğini anlatmaktadır. Sevgili seyirciler, Hakim Süleyman Ata Hazretleri hakkındaki bugünkü sohbetimizi onun zaman zaman talebelerine söylediği ve nakil edile edile günümüze kadar gelen şu iki sözüyle bitirelim. Her gördüğünü Hızır bil, her geceyi Kadir bil. Herkes yakşi, güzel iyi, biz yaman, herkes buğday, biz saman. Hoşçakalın efendim.